Merhabalar, ben Melek. Vloguma hoş geldiniz. Bu benim ilk vlogum. Dolayısıyla biraz heyecanlıyım. Sürçülisan edersem şimdiden affola. Çünkü birkaç kere vlogu başlatıp tekrardan durdurmak zorunda kaldım. Umarım bu sefer başarılı olacağım. İlk videom olduğu için heyecanımı yenmek adına biraz kolaya kaçtım. Kitap alışverişi videosu paylaşacağım sizlerle. Amacım 2025'te en sevdiğim kitapları paylaşmakta. Hatta kendileri şurada beklemekte. Bunun için zaman yaratmaya çalışıyorum. Daha bol bir vaktimin olduğu bir gün onları da paylaşmak istiyorum. Evet, geçelim şimdi alışverişime. 10-18 Ocak'ta Adana'da kitap fuarı vardı. Ben de aklımda olan birkaç kitap almak için uğradım. İlk aldığım kitap İletişim standından Sezgin Kaymaz'ın Deccal'ın Hatırı kitabı. Bu bir üçleme. Aslında Sezgin Kaymaz'da genellikle Kün kitabıyla başlanmasını öneriyorlar ama biraz karıştırınca, ilk sayfayı okuyunca dedim bu kitapla başlamalıyım. Size de birkaç cümlesini paylaşmak istiyorum burada. An gelir her şey kabul edilebilir görünmeye başlar gözüne. Doğru yolu bulmak denir buna. Sen buna yoldan çıkmak dersin. Aşkta, kumarda da kaybedersin an gelir. Belki de şanstır bu. Sen kendine şanssız dersin. Ayık kişi yoktur alemde. Kimi işarette küfeliktir, kimi zikrette. Edep buna eyvallah diyebilmektir. Sen tutar, edep yahu dersin. Yahudi havradan havraya, Hristiyan pazardan pazara, Müslüman namazdan namaza hatırlar Allah'ı. Ayıptır, sen buna din dersin. Her masum günaha koşar, imandır bu. Sen buna küfür dersin. Bu şekilde uzuyor aslında hikayeye başlamadan önce. Bu satırları okuyunca dedim ben Sezgin Kaymaz'a neden bu kitabıyla başlamayayım. Daha sonra Metis'in standına uğradım. Muhtemelen çoğu kişide de görmüşsünüzdür. Bahçıvan ve Ölüm. Konusu itibariyle aslında biraz ertelesem mi diye düşünüyordum. Diğer kitaplarıyla başlamak istiyordum. Zaman Sığınağı gibi. Ama elim bu kitaba gitti. İlk okumak istediğim kitapların başında geliyor. Bir sonraki standım Timaş'tı. Timaş'ın da Alfred Adler temalı bir sticker ve yüzünün takvimini hediye ediyorlar. Bence düşünce çok hoş. Sonra Gizem Hanım'la karşılaştım. Bana sürpriz oldu. Standta olduğunu bilmiyordum. Onun bir çevirisini almak istedim. Hatıra olarak mektuplar. Küçük Prens'in yazarı ve eşinin 1930-44 yılları arasındaki mektuplarından oluşuyor. O dönemi de tanıklık etmiş oluyoruz. Küçük bir imza da aldım kendisinden. Tekrardan teşekkür ediyorum. Merak ettiğim kitaplardan biriydi Yüzünün da. Okuyacağım galiba. İlk kitap olacak. Evet.
Ve en son olarak YKİ'nin standından birkaç kitap aldım. Amin Maalouf benim külliyatını tamamlamak istediğim bir yazar. Işık Bahçeleri de onun Maniheizm dinini odak noktasına alarak yazdığı bir roman. Bu sene içerisinde okumak istiyorum. Geçen yılki kurgu dışı kitabını okumuştum. Bu yıl kurgularından devam edeceğim. Ve Doğudan Uzakta. Bu da Lübnan İç Savaşı'nda bir grup genci konu alıyor. Sizlerle de zaten paylaşırım. Ve Manguel, bu sene okumak istediğim diğer bir yazar. Aslında kütüphanemi toplarken kitabıyla başlamak istiyordum ama standdaki hanımefendi bu kitabı da önerince ve arka kapak yazısını görünce, okuyunca bununla başlamak istedim. Ishiguro, aklımda olmayan ama baskı kalitesine yenildiğim bir kitap oldu kendisi. Ishiguro'dan tabii ki daha önce kitaplar okudum. Ama bu sene radarımda değildi. Şu baskıyı görünce dedim neden almayayım. Kitap kapakları ve baskı kalitesine yenik düştüm, doğrudur. Ama şöyle bir baskıdan da kitap okuyunca insan daha da bir şevklenmiyor değil. Sizlerin bunların arasında okuduklarınız varsa ya da öneri olarak bana söyleyebileceğiniz yorumlara bırakırsanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki vloglarda görüşmek üzere.